Evet, bu yapay depremleri engellemek de mümkündür. Bunlar zaten birincil olarak fay hatlarını deliyorlar. Buraları zarar vererek kırıyorlar fayları. Bu şekilde yapılıyor. Veya frekans vererek bu tür olaylar gerçekleşiyor. Yani her iki şekilde de gerçekleşiyor. Sadece kuyularak değil, bu da var. Ama diğer şekilde frekans vererek ses dalgalarıyla da bunları yapabiliyorlar. Başka türlü şekilde de yaptıkları var. Ama dediğimiz gibi bunların hepsi Allah izin verirse olan hadiseler. Vermedi, vermediği zaman hiçbir şey olmaz. Ama zahiren de Müslümanların bilim ve teknolojide gelişip bunların yapmış oldukları teknolojileri geçecek veya zararlarını bertaraf edecek teknolojiler üretmekle mesuldürler. Bunları yapacak olanlar da bu zarara uğramak istemeyen bilim adamları vasıtasıyla olacaktır. Ama bunu daha önce yine sohbetlerde depremden sonra söyledim. Dedim ki siz okullarda gençlere, mühendislere ve bilimum öğrencilere küreselci Siyonistlerin amaçlarını, hedeflerini, gayelerini, ulaştığı teknolojileri, neler yaptıklarını, neler yapabildiklerini, neler yapabileceklerini anlatmaz iseniz bu okullardan yetişen gençler dünyadan habersiz yetişir. Bu da bu teknolojilerin varlığından haberdar olmadığı için kimse bu teknolojileri engelleyecek bir çalışmanın içerisinde olmaz. Neden? Çünkü farkında değil ki. Yani eğer ki bilse ya bu adamlar böyle böyle teknolojiye kavuşmuşlar, peki o zaman bunu nasıl engelleyelim dese bunun çalışmasını yapar. Ama siz televizyon ekranlarında bu tür şeylere hep ya bunlar komplo teorileri derseniz, dedirtirseniz, okullarda çocuklara, gençlere bunları anlatmazsanız bu genç neyin bilimini üretecek, neyin teknolojisini üretecek?